Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün oda kartı oynuyoruz. Ekip varız. Ekip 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 yo yo ekip ekip yo yo yapacağız.
Oda kartı arkadaşlar, oda.
Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum.
Nı
Evet arkadaşlar geri geldim. Şu an lobideyiz. Çok on iki kişiyiz. Osman yanımda takımda Osman, Mustafa ve Akif kardeşim var. Bakalım ne yap kaçıncı olabileceğiz bakalım. Biz küçük bir yerlere atlayalım bence. Çünkü onlar gerçekten iyi oynuyor.
on iki kişi. Beni niye takip ediyorsun?
Bana devret devretsene be. Tamam. Nereye atlayak?
Şöyle militer olabilir mesela.
Milta değil de Milta değil. Bence Liptovka olabilir.
Tamam. O korona açılmış lan arabası.
Arkadaşlar oyunun sesini hemen kısalım. Yanıma gel, yanıma, yanıma. Arkadaşlar hemen videoyu durduralım, aşağıda görüşürüz.
Eğer beni öldürürse korona bitecek.
Arkadaşlar evet şimdi Liptovka'yı lootladık arkadaşlar.
Eylem arabayla
Liptovka'yı lootladık. Akif alıp çıkacağız şuradan. Alan içindeyiz.
Araba varmış burada arkadaşlar.
Alan içindeyiz.
Araba burada varmış.
Tamam. Pri gel bin.
Ama
Abi hep beraber gidelim.
hadi
Prison'a, şimdi Prison'a doğru gideceğiz. Arkadaşlar şimdi Prison'a doğru gideceğiz. Orada, orada biri varsa oraya, orada biri varsa onu öldürmeye çalışacağız. Eğer biri yoksa Akif at!
şey zaten.
Arkadaşlar şimdi gidip hmm, la bir
Kim
Bomba değil o.
susun. Şimdi gidip Prison'a bakacağız. Biri varsa saldıracağız.
Lan
Yoksa lootumuzu bakacağız. Prison ileride.
Musi bomba değildi o.
Dikkat, dikkatli olun.
Şeydi, flash bombası.
Şimdi durduracağım videoyu.
Onlar Musa'la şey Mehmet.
Yok. Arkadaşlar evet şu an e, işaret fişi atmış bir takım.
Yok yok, onlar değil. Onlar o kadar tatlı değil.
Bilmiyoruz kim olduğunu ama basmayacağız çünkü korkuyoruz arkadaşlar.
Ölebiliriz.
Ölmek istemiyoruz. Yani videonun tadı falan kaçmasın diye. Şu an burada Prison'da galiba biri var.
Lan düşüyorum.
Bilmiyoruz tam. Aşağı aşağı inip gidip
Çünkü kapı açık.
Bu arada arkadaşlar çok yenildik.
gelin hadi aşağı inelim. Durun, arabayı alıyorum. Bir ara ben arabayı alıp geliyorum.
Abone olun kanalımıza.
Evet arkadaşlar abone olup beğeni atmayı unutmayın.
Arabaya bir az kalsın ölüyorduk bak.
Bu arada bu arada bu arada beyler biri ölmüş.
Abone olup takip etmeyi unutmayın.
Biri ölmüş.
Biri ölmüş la, biri ölmüş.
E
La bir bağırmayın la. Biri ölmüş, biri ölmüş.
Mustafa takip edin.
Gel Musi.
Binin binin.
Mustafa gel buradan inin. Buradan inin gelin.
Ben alıyorum bunları. Arabaya biniyorum. Arabayla iniyoruz.
Ben buradan indim vallahi hemen.
Salak arabayı alıyor. Sonra yukarı çıkmayak diye.
Biliyorum. Sana şurada motor var yine.
Lan
Mal sıkma sıkma. Adam varsa yerimizi belli etme.
Daha Adam var.
Onu zaten görmüşler bizi.
Akif sen buraya geldin mi? Dürbün var burada da.
Yo.
Burada biri var var. Buraya biri dürbün bıraktıydı.
Bırakmış mal.
Ay.
Aa evet bak. Oğlum burada içeride bir şey var. Bir dakika. Var lan içeride bir şey buldum. Mermili. Hadi bırak. Ver lan bana ver. Hadi lan. Atayım mı? Atayım mı? Atayım mı?
Burada atmayın.
Burada yüzde yüz.
Burada atma. Mustafa. Mustafa arkadaşlar işaret fişeği bulduk ama burada atma.
A V M çıkarsa ben Attım bile.
Mustafa atma lan.
Lan Osman dedi, ben ne yapayım?
Mal mısınız oğlum?
Attım bile. Ben mi dedim lan?
Nerede? Ma o herkes saklansın bir yere.
Neyse kaçıyor. Oğlum ben nerede bileyim? Ben Osman'a güveniyordum. Aslında o, şimdi anladım.
Lan herkes herkes bir yere saklansın.
O kötü biri. Market geliyorum.
Tam sıkacak ana gelin.
Ben ça siz aşağıda durun siz. Ben çatıdan etrafa bakacağım.
Geliyor şu an drop. Drop'a doğru bakın. İşte adamlar gelebilir diyeyim. Ben şöyle biraz daha yaklaşacağım.
Şurada duracağım yukarı tarafı.
Tam şurada şu an.
Ulan ben sıktım.
Adamlar gelebilir.
Mustafa, Osman buraya gel Osman. Buraya gel.
Ben buradayım ha.
Arka tarafta biri varsa bize sıkar o zaman.
Drop'un yanındayım.
Burada dur, burada dur da bizi görmesinler. Drop nereye geliyor ha?
O zaman kesin orada.
Ben drop'a doğru yaklaşıyorum.
Ay bak öyle deme ha.
Adamlar geleceği yok. Hiç kimse yok.
İşaret bir şey nereye attılar?
Al, al.
Ba bana bıraksana A V M varsa.
Global. Hemen çıktı. Çabuk global kaçalım.
A V M var gelin.
Global kaçalım.
A V M var.
Oy, gelin gidin gidek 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 gidek. Gidek çabuk gidek.
Kaçın kaçın kaç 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 kaç.
Sıkıyorlar.
Sıkıyorlar.
Lan sizin ben beyniniz dedim ya. Kaçın dedim ben size.
Arabayı alsın biri, arabayı alsın biri.
Ben aldım bile.
Aa gördüm.
Arabayı al getir kaçacağız.
Aa güzel.
Arabayı al getir kaçacağız.
Mark.
Geldim.
Mustafa arabaya binin. Osman'ı kurtarıyorum, arabaya binin.
Araba binin.
Binin arabaya binin, arabaya binin. Bin bin bin. Bas.
Bas bas.
Kaç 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 kaç. Videoyu başlattım. Devam ediyor mu?
Evet arkadaşlar kaçtık.
Arkadaşlar öyle bir operasyon yedik ki.
Neyse arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar adamları temizledik.
Aldım.
İki kişilerdi.
Ben öldürürüm.
Bize basmaya geldiler.
Bayağı bir
Bastıklarına pişman ettik adamları. Böyle oynarız biz oyunu. Adamları bastıklarına pişman ettik. Bana da dürbün geldi mi bilmiyorum.
çekmeyeceğim.
Biri bana dürbün versin la.
Hadi gel.
Allah rızası için la.
Ses geldi, bir tane ses geldi.
Dürbün verin la, dört x altı x.
Neden lan iki?
Ben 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 de var, gel.
dört x altı x verin. Ver.
Al.
Bana da ver, bana da ver. Bende de yirmi dört var.
La binin binin.
Bindim abi.
Binin hadi gidek.
Nereye gidelim? Alana doğru gidiyoruz.
Alana doğru gidelim arkadaşlar.
Adamları öyle bir bastık ki.
Hadi dört kişi, hadi dört tamam.
Geldiklerine pişman ettik.
Adamları böyle deleriz arkadaşlar.
Dört kişi takım etmeyecek.
Akif kardeşimize camdan çok araba koymuş.
Şimdi, evet arkadaşlar, daha demin adam
dört x vereceğim.
Kaç kişi var?
öldürdük.
Bir şey diyeceğim.
İki var bende.
Şimdi
Arkadaşlar daha demin adam öldürdüm.
silah varsa envanteri artık çok yeterli oluyor.
Aşağı Musa Musa'yı vurmuşlar. Ee, arkadaşlar daha demin adamları öldürdüm, bir tane adam. Drop drop lootlamış ya işaret fişe.
Tek Batu'yla şey mi kaldı Mehmet abi?
Batu falan kaldı, az kişiler. Biz arkadaşlar evde pusuyoruz, biz de ne yapalım.
Bence bu turu biz birinciyiz. Gel Mustafa, gel vurayım.
dört x'i verin.
İyi oyuncu değiliz.
Çakma.
Lan ne oluyor, oyun kasıyor. Heh, al.
Pusuyoruz. dört x'i bana biri ver, aman üç x'i biri bana versin bir. Mustafa üç x'i versene bir.
Bende bende.
Versene. Sağ iki x vereceğim ben de.
Yok bende var, bende var.
Oğlum hepsini
Olsun, attım şuraya.
Uzuyor olmuyor, uzuyor olmuyor. O yüzden ben çekiyorum.
Sıkmayın la.
Oğlum ben oğlum ya.
Alan alan.
Ben otomatik yani
Biraz oyunun da sesini açalım.
Alana girelim mi hemen?
ben otomatik maliyet sizdeki drop aldılar lan.
Bence alana girek, alana girek.
Oğlum bu çok
Hadi alana girek.
Arkadaşlar şu an lootluyoruz
Bekleyin geliyor.
Gel Osman hadi.
işte. Yani hmm,
Hı, hadi gidelim.
pek kazanacağımıza inanmıyoruz.
Ama yani değil mi?
Çünkü rakiplerimiz bizden güçlü ama bir kişi az, en iyi oynayanlardan biri Mehmet abi. Diğer rakipleri tanımıyoruz. Bayrak attık, geldiler. Buradan sonra arabayı bırak. Dur dur arabayı bırak. Dur arabayı bırak. Artık arabayla gitmeyeceğiz. Araba yerimizi belli ediyor.
Burada adam var galiba.
Ko- bilmeden konuşmayalım Mustafa Bey.
He, bilmeden konuşma ilk önce.
Oğlum ben kapıyı, kapıyı açıp gördüm de kapalıymış. Ama nereden biliyorum? Beş kişi var.
Kim bombaya oturmak istiyor?
Ben, ben Ben sana bir güzel bomba veririm ama.
Gel de ver amanım. Bende iki tane var.
Salak salak küfür etmeyin. Şimdi arkadaşlar şu eve bu,
Küfür etmedik ki.
bu, bu eve pusacağız arkadaşlar. Gelin. Akif kapıyı kapat oradaki.
Mustafa gelir, Osman gelirse tabi. Mustafa gelirse bir de. Osman, Mustafa gel hele. Daha Mustafa otomatik yapma, otomatik yapma.
Otomatik yapmayın özürlüler. Neyse arkadaşlar şimdi durduruyorum. Bok. Arkadaşlar ben öldüm.
Ulan ya.
Bunları izliyoruz. Botları izliyoruz. Öleceğiz hepimiz.
Sen sen de sen sen sen.
<laughs> Kendi öldü, hepsi diyor.
Kapıyı açınca bak canım kapıyı açtım.
Lan öldün zaten, öldün.
Canını bastı. Canını bas demiyorum. Canını bas diyen kim?
Lan orada adam kurtar.
Gelip kapıyı açsan. Özürlüsünüz hepiniz. Kapıyı açın diyorum. Kapıyı açın diyorum. Al al ne oldu?
Oha!
Oha! Camın önünde dikilirseniz ay mal gibi.
Camın önünde dikilin. Lan kurtarın, kurtarın lan bunu.
Mal ya.
Biri şurada, drop'un orada.
Oğlum A V M var. Mustafa adamlar öldürsene. Adam görmüyorum ki oğlum.
Adamı ben gördüm bir tanesi.
Ben canım adam. Bunu gördüm. İşaret bak işaret.
Drop'un orada, drop'un orada biri var.
Ben biliyorum, şu an ona bakıyorum.
Ben canımı dolduracağım. Mustafa kurtar lan davransana kurtar kurtar. Oğlum bu ne? Bu en iyi oynayan ki.
Ya ne en iyi oynayanı ben onu sikerdim.
Amınım adamlar bastı la, bastı ya. Bitti iş, bitti.
<laughs>
Salak.
Oğlum bu ne?
Salak Musti.
Özürlüler la, yeminle özürlü bu çocuk ya. Ya bir siktir git Mustafa ya. Özürlüsün bize burada aviye vuruyor, aviye vuruyor diyor ya.